Mart ayı dediğimiz gibi dert ayı oldu yani. Mart ayında bugünlerde bu soğuğu uzun yıllardan beridir görmüyorduk. Bu yıl mevsim gerçekten kötü gidiyor şu ana kadar. Hem yani yağmur bereket ama çiftçiler için biraz eziyete dönüştü bu yıl. Bitkilerimizi şu anda soğuktan korumaya çalışıyoruz. Gecikmeye neden oluyor, hastalanmasına neden oluyor. Her türlü tabii e, zararı var bu olumsuz havanın.
Her gün yaktığımız için, üşümediği için performansı sobadan dolayı mükemmel.
Yüksek. Bu sene kış çetin geçti. Hem yağışlı geçti. Gündüzleri yağış, geceleri hava açtı. E, hava açınca da zirai don bu sene fazla oldu. Yani yaklaşık bir on beş yirmi gün yaktık sobalarımızı. Yani normalde her geçen yıl beş altı gün bilemedim bir hafta yakardık. Şu anda on beş gün yaktık ve Mart ayındayız. Hala sobalarımızı yakıyoruz. Meteorolojinin uyardığı gibi e, Cuma'ya kadar da zirai don devam edecek. En riskli günü de bugün. Yani pazar, pazartesiye bağlayan gece bu gece. Zaten akşam ezanından sonra derecelerimiz düştü. Biz de sobalarımızı yaktık.